Herkese merhabalar. Ben Metin Koca. Bugün sizler için Konum Gayrimenkul olarak harika bir doğada, harika bir arazinin çekimi için geldik. Toplam on dokuz bin yedi yüz elli metrekare bu arazimiz. Bir tarafta yüz otuz üç metre kadastral yolu var. Bir tarafta yaklaşık üç yüz metreye yakın dereye cephe. Yerimiz Çanakkale Yenice Çamova köyünde. Köyün, köy genelde çam ormanlarının ünlü ama bulunduğumuz bölge meşe ve kayın ormanları. Ormanın arasında harika bir doğa, harika bir çiftlik yeri. Her taraf su kaynağı, su yönüne hiçbir sıkıntımız yok. Ben şöyle kameramı alıyorum. Evet sevgili takipçilerimiz, bakın hemen altımızda dedik ki harika bir deresi var. Yaz kış akan bir deresi var. Şöyle dereyi size göstereyim. Şu an aylardan Haziran ayı. Hemen tüm sezon boyunca aynı akmaya devam ediyor. Yerimiz tamamen tel örgüyle çevrilmiş. Şöyle kameramdan çekiyorum. Hem bakın sol tarafım şurada kadastral yol. Şurası giriş yerimiz. Yerimize hemen yoldan girmek için kullandığımız yerimiz. Yaklaşık yüz kırk metrelik bir derinlik, üç yüz metreye yakında bir genişliği var yerimizin. Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle yerimizde biraz ilerleyelim. Bakalım nasıl bir yer. Harika bir doğa, yemyeşil bir alan. İçinde su kaynağı da var. Bakın şu kavaklığın olduğu yerde su kaynağımız da var. Yer yer eğim değişiyor. Şu an bulunduğum yerde yüzde beş, yüzde altı iken bazı yerlerde yüzde yirmi, yirmi beşe kadar eğimimiz var. Çok güzel bir yerimiz. Böyle ben bir çiftlik yapacağım, çiftlik evi yapacağım. Ufak tefek hayvancılıkla, ufak tefek meyvacılıkla uğraşacağım diyorsanız harika bir yer. Çok güzel bir doğa. Bak, arazimiz Ortalarına doğru sizlerle beraber ilerleyelim. Bakın bir tarafım hep meşe ormanı. Karşı tarafın tarlanın bitiminin arkası yine meşe ve kayın ormanları. Çok güzel bir doğanın içindeyiz sevgili takipçilerimiz. Yerimizin içinde de bakın kocaman bir meşe ağacımız var orada. Şöyle yaklaştırayım. Çok harika. Burası düz bir alan. Hafif bir çıkmıştık ama bu bölge tamamen düz. Ağaçların olduğu yer su kaynağımız var demiştik. Oradan su kaynağımız çıkıyor. Yerimiz bakın karşıdaki ağaçların bitimine kadar, şöyle tırnağım şu alana kadar devam ediyor ama o taraf biraz tabi eğrelti otu çok kaplamış. O yüzden girmeyeceğiz. Bulunduğumuz yeri biraz hayvan salmışlar Allah'tan, otlar azalmış. Kavak ağaçlarımız var biraz. Şurada şöyle düşünün. Şurada bir ağaç ev yaptınız. Öne doğru harika bir veranda yaptınız ayaklarla. Şöyle doğaya doğru bakıyorsunuz. Manzaranız şu. Şöyle çevireyim. Şu manzaraya bakın. Altta şırıl şırıl derenin sesi. Her yerde de kuşlar ötüyor. Çok güzel bir yer. Bakın karşı dağlar, tepeler tamamen çam ormanı. Bu güzel manzaraya kim sahip olmak istemez ki? Siz de ben doğada yaşayacağım, ben şehir hayatından sıkıldım diyorsanız harika bir yer. Yerimizde su var. Su yönünden hiçbir sıkıntı yok. Her yerde su kaynakları var. Ama tek sıkıntımız elektrik. Elektrik biraz uzak. Köye yaklaşık bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Ee, burada bir ben yer yapacağım diyorsanız güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, bundan da faydalanmak gerekir. Onun dışında getirmek çok aşırı maliyetli olur. Bakalım bu güzel yerimizin yeni sahibi kim olacak? Biz de bekliyoruz sevgili takipçilerimiz. E, drone görüntülerimizde yerimizi daha iyi inceleyebilirsiniz. Telefon çekiyor bulunduğumuz bölgede. Telefon çekmesinde bir problem yok. Çoğu zaman arazide çekim yaptığımızda bize sorulan en çok sorulardan biri telefon çekiyor mu oluyor. Bu bölgede telefonda hiçbir sıkıntı yok sevgili takipçilerimiz. Çok güzel bir alan. Bakın şu koca çam ağacı da yerimizin sınırlarının içerisinde kalmış. Harika bir meşe ağacı. Şöyle kocaman. Çok güzel. Evet sevgili takipçilerimiz. Şöyle biraz daha yukarı çıktık. Biraz gene size şöyle bir çevreyi dolaştırayım.
Harika bir doğa, harika bir manzara, harika bir arazi. Bakalım bu güzel arazimiz kimin olacak? Sizleri drone görüntülerine baş başa bırakıyorum. Lütfen drone görüntülerimizden yerimizi daha iyi analiz etmeye çalışalım. Bu güzel araziye daha güzel bakalım. Videomuzun açıklamalar kısmında yerimizin fiyatı ve irtibat numaralarımız var. Bizleri oradan takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. İyi günler.